Merhaba sevgili koçlar. Eğitimle ilgili gelişmeler bugün yaşamınıza girebilir. İleri düzey bir programa kayıt yaptırmak veya yarım kalan bir eğitimi tamamlamakla ilgili düşünceler zihninizi meşgul edebilir. Bugün yirmi altı Ekim iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay altı kırk birde Yay burcuna geçecek. Yoğun duyguların etkisinden kurtulmak ve dış dünyaya açılmak isteyebiliriz. İyimser ve rahat enerjiler girişken tavırlara imkan verebilir. Ancak öğle saatlerinden itibaren Yay burcundaki Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Gerçeklerden uzaklaşıp hayal alemine dalmamız da mümkün. Enerji gezegeni Mars bugün Yay burcundan ayrılıp Oğlak burcuna geçecek. Mars Oğlak burcunda güçlüdür. Bu dönemde iş ve çalışma konularında daha iyi organize olabilir, amaçlarımız doğrultusunda hırslı, kararlı ve sabırlı hareket edebiliriz. Mars beş Aralık'a kadar Oğlak burcunda kalacak.